Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League'in Beşiktaş versiyonunu oynayacağız. Evet arkadaşlar. Kadroyu ben yüzlük yaptım. Sevdiğim kadro çünkü. Gördüğünüz gibi bir saniye. Evet. Karius, Vida, Ruiz, Caner, Gökhan, Elneny, Boateng, Lens'i koydum buraya arkadaşlar. N'Koudou'yu geliştirmek istemedim. Quaresma, Güven ve Light. Arkadaşlar bir saniye. Transferlerimiz böyle. Ama benim işime yaramaz. Takım resmine zaten girmiştik. Bir saniye arkadaşlar. Vodafone Park arkadaşlar. Ne kadar saçmaymış. Her neyse. Ee, öncelikle arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar en çok Güven atmış otuz beş golle gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. otuz beş golle. Birinci sıradayız otuz puanla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen isterseniz bir maça geçelim. Ondan sonra size nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar eğer telefonunuz General Mobile G sekizin üstü üzerindeyse kasmaz. Eğer altındaysa kasma durumu var. Alırsak atarız. Aldık vallahi. Geçmedi. Geçmedi. Arkadaşlar birazdan golü yazacağım. Aa, adam gerçekleşti. Geldi. Arkadaşlar kolay. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar diğer videolarımda eğer bu video bir hafta içerisinde yüz beğeniyi geçerse bu oyunda kollarımızı değiştirmeyi göstereceğim size. Kollar nasıl değiştirilir, oyun kolları, onları göstereceğim. Ondan sonra müzik değiştirme göstereceğim. Oo, bir tane daha. Müthiş bir gol. Oo, iki sıfır öne geçtik ha dakika on beşte. Hadi bir tane daha atalım. Tüh, elimi sallaya sallaya gole geldim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar müthiş oluyorum ama videoda göstermek istemedim. Güzel videolarda göstereceğim. Arkadaşlar harika kollar. İstediğim gibi kol yapabiliyorum. Tam sesim duyulmuyor galiba, bir saniye. Şöyle yapalım, evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Evet, kollarda kalmıştık. Arkadaşlar kollarım harika kollar var şu anda. Yani her, her istediğim kolu yapabilirim. İstediğim kadar, istediğim güzellikte kollarım. Üf. Gole bak, gole gole. Müthiş bir gol. Koş Quaresma. Aldı. Aldı mı güven? Aldı. Müthiş çalım. Bir tane daha. Bir de Trivela. Üf. Ben onu sadece Quaresma yapıyor diye biliyordum ha. Light çak oradan bunlara bir tane olmadı. Her neyse arkadaşlar, isterseniz size oyunu nasıl yapacağız onu gösteriyorum. Öncelikle ZArchiver lazım. Gördüğünüz gibi. Download daha zaten çıkacak ama ben daha doğrusu e, telefonumda vardı, tablette şu anda video çekiyorum. Tablete attım. Arkadaşlar indirme linkini vereceğim zaten. Böyle üç dosya var. Önce A P K'ya tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Yükle diyorsunuz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yükle diyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için yüklemeyeceğim. Yüklendikten sonra bitti diyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra O B B'ye tıklayıp görüntüle diyoruz. Şu first touch, şunu kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Buradan Android O B B deyip şuradan şuraya çıkartıyorsunuz. Ben de olduğu için çıkarmayacağım. Ondan sonra tekrar gelip şu Hüseyin C S Y T Beşiktaş on dokuz yirmi yaması diyen yere tekrar gidiyoruz. Görüntüle diyoruz. First touch'ı yine kopyalayıp bir saniye kopyalayıp buradan Android data deyip çıkarıyoruz arkadaşlar şuradan tekrardan. Ondan sonra oyunumuza girebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi beğeni gelirse, yani bir hafta içerisinde yüz beğeniyi geçerse, ee, nasıl diyeyim, oyun kolları, oyun müzikleri, ana ekran veya o takım yönetimine girdiğimizde arka ekranı değiştirme gibi daha çok şeyleri yapabileceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.